İslam bisküvisi. Müslümanlar için yapıldı. Şimdi bu bisküviye çakmak testi uygulayacağız. Şöyle ki elimde bir çakmak var. Çakmağı tam başlangıç yerinden koyuyorum. Bakın şurasından koymuyorum. Şöyle, şöyle başlangıç yerinden koyuyorum. Şuradan alıyorum. Evet. İki çakmak boyutu kadar değil. Bu Müslümanlar için üretildi efendim. Müslüman bisküvisi A K P tarafından üretildi. Şimdi bazı troller, bir takım troller çıkıp diyecek ki e bunu firma küçültüyor, Tayyip'in ne suçu var diyecekler. E tabii K D V'yi, K D V'yi, Ö T V'yi, M T V'yi, doğalgazı, petrolü, benzini, e, mazotu, motorinin, hepsinin, doğalgazın, elektriğin, suyun zammını zaten bisküvici yapıyor değil mi? Tabii. Hep bisküvicinin suçu zaten bunlar. Ufaldı, gördün mü? Ufaldı. Çünkü Müslümana, Müslümana ne, ne yapacaksın? Böyle ufak şey vereceksin. Korkutacaksın onu. Çarpılırsın diyeceksin. Öbür dünyada yanarsın. Öbür dünyada yetmiş iki tane bakire huri memeleri yeni tomurcuklanmış. Onlarla birlikte olamazsın diyeceksin. Bu dünyada alacaksın böyle. Böyle elini sokacaksın böyle midesinden. Midesinden bile söküp alacaksın. İşte A K P'nin yirmi iki yılda getirdiği nokta bu efendim. İslam bisküvisi. Bol bol yiyin. Böyle midesinden, midesinden bile söküp alacaksın. İşte A K P'nin yirmi iki yılda getirdiği nokta bu efendim. İslam